Amerikan Bağımsızlık Savaşı. Daha doğrusu Amerika'nın kendi toprak bütünlüğü ve bağımsızlık savaşı. İngilizler atılır ve Amerika bağımsızlığını ilan eder. Tamam, bunu bile yapmayacağım. Kendi ağzımla montaj yapıyorum, olaya bak. Neyse, çaktırmayın. Fransızlar, bana eğer bu bölgeyi satarsanız, daha doğrusu şu bölgeydi galiba. Bana bu bölgeyi satarsanız size 15 milyon Amerikan doları veririm. Pekala, askerleriniz o bölgeye girebilir. Zaten girdi. Meksika, bana çabuk bütün topraklarını ver. Asla. Pekala. Ben Texas olarak bağımsızlığımı ilan ediyorum. Ve Amerika'ya katılıyorum. Gel bakalım Texas'cık. Cık. Hey, bunu ben reddediyorum. Texas'ı çabuk bana ver. Asla vermeyeceğim. O zaman savaş. Amerika, ordularının birazını kuzeybatıya kaydır. Orada kolonize edilmemiş topraklar var. Orayı kolonize et. Pekala. Amerika savaşı bitirsek olur mu? <laughs> Tamam. Ve Amerika Birleşik Devletleri.